Evet arkadaşlar, DoctorDonate YouTube kanalında yine efsane bir challenge sizlerle birlikte. Bildiğiniz gibi geçen hafta challenge köşemizde karşı rakibe 15-20 kill verip hangarda içinden geçmiştik. Mükemmel, eğlenceli, çok keyifli bir video olmuştu. Bugün de arkadaşlar sizlere bize kafa tutan sevgili kardeşim Rip Alfa, çık kardeşim şuradan ya. Salak mısın nesin ya? Sen niye geliyorsun oğlum? Allah Allah. Bu çocuk da bir değişik bir çocuk ya. Zorla kendini banlatacak. Banlayın şunu ya. Kardeşim niye geliyorsun ya? Banlandın. Evet arkadaşlar, yani niye böyle işin içine maydanoz oluyorsunuz ben anlamıyorum. Ben moderatörlerimle VS atıyorum oğlum. Video kaydı alıyorum. VS istek bölümüne yazın, oynayın ya. Sizlerle de oynuyoruz. Terbiyesizlik yapmayın ya. Evet arkadaşlar, duyurumuzu yaptık. Şimdi oyunumuza geçeceğiz. Başkan ve Mehmet abi bize kafa tutmuştu. Şakir benim eski moderatörüm. Başkan benim yeni moderatörüm. Şimdi bize kafa tuttular. Meydan okudular. Meydan okuma serilerimiz devam edecek. Ayrıca yeni bir köşemiz açıldı. Challenge köşemiz. Bugünkü challenge'ımız da bu videomuzda challenge köşesinde yer alacak arkadaşlar. M24 ile oynuyoruz. M24'ü istediğimiz gibi döşemek, dayamak bize ait. Herkes M24 ile oynayacak. Evet, oyunumuz başlasın. Ben M24'üme bir 3x taktım. Önüne bir namlu ucu taktım arkadaşlar. Bir tane dipçik taktım. Bir de dikey tutamaç taktım. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet. Şakir, hazır mısın Şakir?
Abi taramalı mı?
Oğlum M24 oynuyoruz işte.
Ha taramalı. M416 abi. M24 yok, M416.
Ya M4 oynuyoruz.
Team match, let's go.
M4 oynuyoruz aynen. Hadi. Şimdi bu arada yayını izleyen arkadaşlar biliyorsunuz ben M4 ile hiç oynayamıyorum. Yani M4 ayarlarım benim çok kötü. Şimdi başkanın M4 ayarları bizden daha iyi. O yüzden de istiyor ama yine de o kadar kolay değil yani. Çünkü Şakir'i ben yetiştirdiğim için onun da iyi oynadığını biliyorum.
İkisini de aldım abi.
Şakir ikisini de aldı. Aferin Şako. Yani ben M24 ile öldüremiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü ben genelde Groza'ya alışkın olduğumdan. Nerede la bunlar? Abi bunlar ne yapıyor? Bunlar kendi base'inden çıkamıyor mu? Bunlar nerede saklanıyor bunlar?
Solda vallahi abi.
Expired!
Kardeşim sen ne yapıyorsun burada ya?
Sen ne yapıyorsun lan, kaya kaya geliyorsun? Başkana bak, sanki kaydırakta kayıyor. Bu ne rahatlık lan böyle.
Ulan Mehmet abi. Abi arkandan geliyor Mehmet abi, dikkat et.
Target down. Cover me.
Kaçıyor lan Mehmet abin, ne gelecek? Mehmet abin korkudan köşe bucak kaçıyor. Vur vur vur, önünde çok az canı var. Ortada ortada ortada. Ortada çok az canı var. Evet arkadaşlar, gerçekten de M24 Challenge bu şekilde.
İkisi de önüme çıktı abi.
No mercy. Reloading.
M24'ün benim çok kötü olduğunu biliyor. Çünkü arkadaşlar ben M24 ile oynamıyorum yani. Normal maçlarda da oynamıyorum. Ben ya AK ile oynarım ya Scar'la oynarım. M24 ile oynamam yani. Ben M24'ün çok meşhur olduğu zamanlarda da oynamazdım. Ama arkadaşlarımız benim M24'te kötü oynadığımı bildikleri için ben AK ile oynarım arkadaşlar. Scar'la oynarım.
Expired.
Mehmet abi.
İstediği kadar pussun ya. Hiç önemli değil. Evet, çekişmeli başa baş bir mücadele gidiyor.
Kill. Cover me.
Ne oluyor biraderim? <laughs> Yani M24 ile oynamıyoruz diye öldüremeyeceğimizi mi zannediyorsun? Abi keklik gibi avlıyorum şu anda başkanı. O ne ya? Mehmet abi de sen mi öldürdün? Mehmet abi de aferin lan sana. Oğlum nereye kaçıyorsunuz ya? Ya yemin ediyorum köşe bıçak kaçıyorlar ya.
Clear. Reloading.
Şakir bunlar kaçıyor. Şakir.
Aynen abi.
Dead.
Bak arkadan gelmiş bak.
Bir de bıyıklı var.
Sağda sağda sağda. Tam önünde sağda köşede.
Abi ben pek göstermiyorum yani dikkat et.
Tamam canım gösterme ya. Sana bir şey dediğim yok da.
Orada abi sağda. Mehmet abi de ortadan çıktı.
Mehmet abinin beynini aldım ya.
Mehmet abi de.
<laughs> Mehmet <laughs> yat lan yere.
Expired.
Ay Mehmet abi.
Killing spree for the blue team!
Mehmet abiyle konuştu olduk ya.
Ya ulan başkan. Arkadaşlar başkanın interneti de çok hızlı. Yani bize göre interneti de hızlı. M4'ü de aldı şimdi, o sürekli M4'te de oynuyor ya. Bize numara yapıyor şimdi.
The blue team is in the lead.
Evet. Maalesef öldün başkan. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Oyunun sonunda bunlar yenilen pehlivan güreşe doymaz hesabından yine bak kendi adamını öldürdü. Bak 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 kendi adamını öldürdü.
Enemy down.
Kendi adamını öldürdü.
Abi bak şimdi bombanı indireceğim Mehmet abi.
İkisini de aldım zaten ya keklik gibi. Abi bacağına bacağına sıkıyorum yine ölmüyor ya. Evet karşı takımı çok fena duman ediyoruz. Yat yat yere yat yat.
Nice shot.
Yat yere yat. Yat yere de ben sana bir sorayım sorguma.
Mehmet abi soldan geliyor abi.
Abi bir kere de arkadan vurma ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yemin ediyorum.
Şu başkan abine bak da.
Enemy down.
Tamam.
Yani ben de M24'ü bayağı iyi kullanıyormuşum ya.
Arkada abi arkada. Arkadan gelmiş. Arkanda abi.
Lan Mehmet abi ta duvarın arkasındayım. Ta oradan vuruyor beni. Lan Mehmet abi. Mehmet abi sağda bir yerde saklanıyordur ha. Ben sana söyleyeyim. Tam tahmin ettiğim gibi Mehmet abi sağda sazanlık
No mercy.
Limon ye öyleyse hıyar.
yapıyor. Mehmet abi sazanlık mı yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Dead.
Yat yat yat. Mehmet abiye bak sanki kaydırakta kaydırak kayıyor.
Target down. Reloading.
<laughs> Evet arkadaşlar. Efsanevi challenge. Eski moderatörüm ve ben, yeni moderatörüm Başkan Tolga abiniz ve Mehmet abi.
Nice shot.
Sen orada ne yapıyorsun öyle başkan?
Killing spree for the blue team!
<laughs> Abi ölmüyor ya. Ulan Mehmet abi. Arkadaşlar yemin ediyorum.
Yere yatıyor başkan abi.
Yemin ediyorum çok pis oynadık ya.
No mercy.
Bak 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 oradan bu tarafa sıkıyor. Bomba atar o buraya, dikkat et.
Great. You're about to win.
Ula vur Mehmet abiye bir tane la.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aha.
Dead. Enemy down.
İkisini de aldım. <laughs> Abi ikisini de aldım, yemin ediyorum ya. Bak ya. Ulan Mehmet abi vallahi çok şanslısın abi, ben sana diyeyim. Evet, ikisini de almıştım. Bak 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 bak
Blue team
Canı bir abi.
şuna bak şuna.
victory.
Beyin ameliyatı. İstisnasız ve neştersiz. Evet arkadaşlar, bir challenge'ın daha sonuna geldik. M24 ile resmen beyin ameliyatı yaptık gördüğünüz gibi. Evet. Başkan pusmaya başladı. <laughs> Sinan. <laughs> Sinan demiş bahane yapma demiş. Evet arkadaşlar, başkanı da kutluyoruz. O da iyi oynadı. Mehmet abi de iyi oynadı ama biz ezdik ya bu sefer. Gerçekten 40'a 26. Benim 20 leşim var. Başkanla Mehmet abinin, abi ben dedim ama siz alırsınız dedim demiş Nisa. Teşekkür ederiz. Evet. Bakalım sevgili rakiplerimizin düşünceleri neler? Bir çağıralım şunları. <laughs> Baba başka maça girmişler. Başka maça. <laughs> Başka maça gitmişler. Başka maça. <laughs> Evet arkadaşlar, biz yine de tebrik ediyoruz başkanı ve Mehmet abiyi medeni cesaretlerinden dolayı. Bugün M24 Challenge yaptık. Başka bir oyunda başka bir challenge istiyorsanız bize yazmayı unutmayın. Bize düşen tabii ki rakibimizi tebrik etmektir. Mehmet abi ne oldu ya? Dağıldınız ya Mehmet abi. <laughs>
Ay benim M4 kullandığımı gördün mü hiç?
Doğru söylüyor. Bak bu konuda başkan.
AKM yok deyin. Ben
Abi bu hep başkanın suçu. Ben de senin gibi M24 kullanmaydım. Başkan bana zorla kullandırttırdı. İşte sonuçta böyle oldu. Doğru söylüyorsun.
yapma ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet. Söyle bakalım başkan.
Şakir. YouTube tarihinde bilmiyorum, şimdi söylüyorum. Şakir'de %99 makro
<laughs> Evet arkadaşlar. Herkes Şakir'e makro diyor, bilmem ne diyor. Mehmet abi sen ne diyorsun? Şakir'in ama internetin upload oranı 40.
Var var. Var.
Yani Türkiye'nin 40 katı hızlı bir internet kullanıyor.
var abi.
Bunun da etkisi olabilir mi?
Gördük ben gördük. Makrosu olan kendini ben dörde böldü.
Allah Allah.
Kendine bir adam getirdi. Hele sor konuşsun.
Allah Allah. Kimmiş o adam ya?
Sor.
Haloyla mı yaptılar yoksa?
Sor.
Kimle yaptınız Şakir?
Hele bir sor kendine kaça böldü de.
Şakir kimle yaptınız la? Seni kaça böldüler Şakir? Şakir'i de bölüm bölüm bölmüşler arkadaşlar. Neyse sonuçta biz kazandık Mehmet abi. <laughs>
O Şakir'i <laughs>
Evet. <laughs> Mehmet abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bu olaylar başkanın kafasının altından çıkıyor bak.
duyun bak ne diyor.
Başkan düşündü ki Yavuz dedi
Ay duydu mu bak Şakir ne dedi? Bak Şakir ne diyor bak.
M24 ile oynamıyor. Biz dedi bu adamı dedi öttürürüz diye düşündü ama bilmiyor ki Yavuz 20 yıldır oyun oynuyor. Anında uyum sağlayacağımı, bu kalemun gibi uyum sağlayacağımı fark edemedi.
Vay vay vay.
Tabii. Nasıl oynadım Mehmet abi? Doğru söyle bak. M4 ile iyi oynadım mı?
Çok süper.
Oynamadım. Bak ben hiç M4 oynamıyorum ki abicim. İkinizi de orada paspas gibi öttürdüm ya. Şimdi kabul etmek lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz challenge'ların
Aynen.
Abi
devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Son sözü başkana veriyorum. Yeni moderatörümüz eski moderatörümüze karşıydı. Başkan, son sözü sana veriyorum. Bu yenilgiden dolayı bu maçın rövanşını isteyecek misin? Veya başka bir videoda başka bir challenge yapmak ister misin?
ben son sözü söyleyeyim ilk önce. Şakir'de kesinlikle makro var. Kesinlikle bu oyunu kabul etmiyorum.
<laughs>
Ağlama değil abi bu. Ağlama değil bu. Gerçekten makro var. Makro kullanıyor.
Değil mi? Ya.
Kesinlikle kabul etmiyorum abi.
O zaman istersen bir de Mehmet abi benden olsun, sen Şakir'den ol. Ne diyorsun? İki moderatöre karşı iki bıyıklı.
Bu tamam.
O da olabilir.
Tamam. Tamam abi. Tamam abi.
Peki o zaman yayındaki arkadaşlar, bu videomuza yeterli beğeni geldiğinde o videoyu da sizlerle paylaşacağız.
Yapalım mı abi? AKM. AKM yapacağız.
Biz abilerinizle yeni challenge'a giriyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Biz yeni challenge'ımıza şimdiden başlıyoruz. Hadi eyvallah arkadaşlar.
AKM. AKM.
Evet, bir sonraki challenge'ımız AKM challenge.
Ya AKM falan ben 7.62 oynarım.
Aynen öyle.